Herkese merhaba. Bugün Türkiye'nin en sinsi, en sessiz ama bir o kadar da yıkıcı salgınlarından birini, dijital kumar krizini konuşacağız. Bu artık öyle ücra köşelerdeki mekanların sorunu değil, hepimizin cebinde taşıdığı bir tık uzaktaki bir tehlike. Gelin konuya direkt şok edici bir rakamla başlayalım. 78 milyar dolar. Bu kumar bağımlılığının Türkiye ekonomisine yıllık tahmini maliyeti. Evet, yıllık. Bu paranın büyüklüğünü şöyle bir düşürün. Ülkenin eğitim veya sağlık bütçesinin ne kadar büyük bir kısmına denk geliyor. Sorunun ne kadar derin bir ekonomik yara açtığını daha iyi anlıyoruz. Peki işin insani boyutu ne durumda? İşte bu %37 her şeyi özetliyor aslında. Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ne yani YEDAM'a yardım için başvuranlar arasında kumar bağımlılığı birinci sırada. Diğer tüm bağımlılıkları, alkolü, maddeyi hepsini geride bırakmış durumda. İnanılmaz değil mi? Ve belki de en endişe verici olanı bu. Kumara başlama yaşı artık 10'lu yaşlara, yani bildiğimiz çocukluk ve erken ergenlik dönemine kadar düştü. Bu, salgının en savunmasız kitleyi, yani bizim çocuklarımızı nasıl hedef aldığının en acı kanıtı. Şimdi gelin bu görünmez krizin boyutlarını biraz daha açalım, rakamlara daha yakından bakalım. Çünkü bu öyle birkaç kişiyi etkileyen bir sorun falan değil. Artık bütün ülkeyi saran tam anlamıyla bir halk sağlığı meselesi. Bu istatistikler gerçekten insanın kanını donduruyor. Bir bakın, neredeyse her 10 kişiden biri hayatında en az bir kez kumar oynamış. Erkeklerde bu oran daha da fırlıyor ve işin kötüsü bu bir kere denedim diye kalmıyor. Patolojik yani hastalıklı bağımlılık seviyesinde Avrupa ortalamasının üstündeyiz. Peki sonuç? Sadece son 3 yılda 15 binden fazla insan çaresizlik içinde YEDAM'ın kapısını çalmış. İyi de insanlar, özellikle de gençlerimiz nasıl oluyor da bu tuzağın içine bu kadar kolay çekiliyor? Gelin şimdi bu dijital kapanın anatomisini yani nasıl işlediğini adım adım bir inceleyelim. Her şeyin temelinde aslında sosyoekonomik bir zemin var. Buna umutsuzluk ekonomisi diyebiliriz. Genç işsizliği, gelecek kaygısı, alım gücünün düşmesi, bütün bunlar birleşince kolay para vaadi bir sihir gibi görünüyor. Kumar bir oyundan çok sıkıştıkları bu düzenden bir çıkış bileti olarak pazarlanıyor. Ve bu tuzağa giden yol öyle her zaman direkt bir bahis sitesiyle başlamıyor. Çok daha sinsi arka kapılar var. Mesela video oyunlarındaki o ganimet kutuları yani loot box'lar kumar mantığını daha çocuk yaşta normalleştiriyor. Sonra skin betting diye bir şey var. Oyuncular sanal eşyalarıyla sanki gerçek paraymış gibi bahis oynuyorlar. Ve tabii ki gençlerin güvendiği o sosyal medya fenomenleri bu yasa dışı sitelerin reklamını yapınca süreç sanki meşru bir şeymiş gibi görünüyor.
İşte bu sistemin ne kadar planlı çalıştığının kanıtı. Algoritma sizi tam 4 adımda avlıyor. Birinci adım yemleme. Size küçük ama sürekli kazançlar veriyor. İkinci adım illüzyon. Sizde ben bu işi çözdüm gibi sahte bir kontrol hissi yaratıyor. Üçüncü adım yükseltme. Bu sahte özgüvenle daha büyük oynamaya başlıyorsunuz. Ve son adım kapan. Algoritma kaybetme döngüsünü başlatıyor ve artık çok geç. Bu manipülasyonun teknik bir adı da var. Karanlık örüntüler. Bunlar ne mi? Sizi farkında bile olmadan istemediğiniz şeyleri yapmaya iten tasarım hileleri. Mesela para yatırma butonu kocaman ve fosforlu renktedir ama hesabı kapatma linkini büyüteçle ararsınız. Ya da size öyle bonuslar vaat ederler ki o parayı çekebilmenin şartları neredeyse imkansızdır. Peki, şimdi biraz da madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bireylerden çıkıp bu milyarlarca dolarlık endüstriyi yöneten organize suç ağlarının içine, o ekosistemin iç yüzüne bakalım. Sistemin en büyük açık kapılarından biri tam da burada. Bakın, yasa dışı bahis oynatmak ağır bir suç, hapsi var. Ama oynamak, o sadece bir kabahat. Yani sadece idari para cezası kesiliyor, hapis yok. Bu ayrım ne yapıyor? Oyuncular için yakalanırsam en fazla para cezası öderim dedirtiyor ve caydırıcılığı neredeyse sıfırlıyor. Şu tabloya bakınca durum daha da netleşiyor. Organizatörler hapis cezası alıyor. Parayı taşıyan matikçiler, ki bunlar kendi hesaplarını kiralayan kişiler, hapis cezası alıyor. Reklamını yapan influencerlar hapis cezası alıyor. Ama zincirin en son halkası olan oyuncu sadece idari para cezası. İşte bu dengesizlik, bu suç ekosisteminin sürekli yeni oyuncular bulmasını sağlıyor. Peki bu inanılmaz paralar nasıl aklanıyor? Karşımızda 4 adımlık çok zekice kurgulanmış bir piramit var. En altta oyuncuların paralarını yatırdığı binlerce matikçi hesabı. Para bu hesaplara yattığı an saniyeler içinde piramidin üst katmanlarına aktarılıyor. Sonra izi tamamen kaybetmek için kripto paralara çevriliyor. Ve son hamle, yurt dışındaki isimsiz cüzdanlara transfer ve para buharlaşıyor. Bu suç ağlarını neyin bu kadar iştahlandırdığını anlamak için şu grafiğe bakmak yeterli. Türkiye'deki online kumar pazarının sadece bu yılki geliri 1 milyar doları geçmiş durumda. Tahminlere göre 6 yıl sonra bu rakam neredeyse ikiye katlanacak. Suç örgütleri için bundan daha büyük bir motivasyon olabilir mi? Sistemi anladık, rakamları gördük. Şimdi gelelim işin en acı tarafına. Bu krizin arkasında bıraktığı yıkılan hayatlara, ödenen o ağır insani faturaya. Şu sözler aslında bütün hikayeyi özetliyor. Borçlarım vardı, tuzağa düştüm, bir cahillik yaptım. Bu, bir bahis sitesine 115 bin lirasını kaptıran Mehmet Fidan'ın sözleri. Ama aslında bu, on binlerce, belki yüz binlerce insanın sessiz çığlığı. Sadece bir örnek.
Ve bu bağımlılığın sonuçları tam bir çığ etkisi yaratıyor. Önce kenardaki birikimler gidiyor, sonra devasa bir borç batağı başlıyor. O borcu kapatmak için bu sefer başka suçlara, hırsızlığa yönelebiliyor insanlar. Aile içinde güven diye bir şey kalmıyor, kişi kendini toplumdan soyutluyor ve en sonunda o aileler dağılıyor, boşanmalar yaşanıyor. Parasal çöküş bir yana, ruhsal yıkım belki de çok daha ağır. Anksiyete bozuklukları, depresyon, öfke patlamaları ve en trajik olanı, şu grafikteki en korkutucu dilim. İntihar girişimi riski. Kumar bağımlılarında bu risk yaklaşık %20. Bakın, bu oran diğer bütün bağımlılık türlerinden daha yüksek. Korkunç bir tablo. Peki, bu kadar karanlık bir tablo çizdik. Hiç mi bir çıkış yolu yok? Hiç mi umut yok? Elbette var. Şimdi gelin analizimizi biraz daha yapıcı bir noktaya taşıyalım ve ne gibi çözümler, ne gibi destek sistemleri var onlara bakalım. Verilecek en önemli mesaj şu: yardım var ve bu yardım tamamen ücretsiz. Yeşilay'ın YEDAM modeli, Türkiye'nin 81 ilinde bu desteği sağlıyor. 115 tanışma hattını arayarak 7 gün 24 saat ulaşmak mümkün. Orada bilişsel davranışçı terapi gibi yöntemlerle o hatalı düşünce kalıplarını kırmaya, aile terapisiyle de o yıpranan ilişkileri onarmaya çalışıyorlar. Tabii ki sadece bireysel çabalar yetmez. Sistemin de değişmesi lazım. Öne çıkan birkaç kilit öneri var. Birincisi, okullarda medya okuryazarlığı ve bağımlılık eğitimi. Yani gençleri daha en başından bilinçlendirmek. İkincisi, o bahsettiğimiz yasal boşlukları kapatıp cezaları gerçekten caydırıcı hale getirmek. Ve üçüncüsü, bu milyarlarca dolarlık para trafiğini kesmek için yapay zeka gibi teknolojilerle finansal denetimi sıkılaştırmak.
Ve bitirirken akıllarda kalan o can alıcı soruyla sizi baş başa bırakalım. Toplumu bu dijital uçurumdan kim kurtaracak? Her şey bireyin iradesine mi bağlı, yoksa çözüm daha sert, daha caydırıcı yasalarda mı? Belki de gerçek cevap ikisinin bir yerlerde buluşmasındadır. Ne dersiniz?